Merhaba arkadaşlar, emekliler için yeni düzenlemeler gündemde. Emekliler için ek ödeme artışı ve çalışan emekliye ücretsiz izin ödemesi tekrar gündeme geliyor. Özellikle ekonomik zorluklarla çalışmak zorunda olan emeklilerden işten çıkartılanlar ücretsiz izin ödemesi yapılmasını istiyor arkadaşlar. Diğer yandan emekli ek ödeme artışı en az üç yüz altmış T L maaşlarda artış yaşatabilecek. Tabii ki bunun için Türkiye Emekliler Derneği'nin birçok girişimi var biliyorsunuz. Sık sık size bunun duyurusunu yapıyoruz. Ama çalışan emeklilere ücretsiz izin desteği de şimdiden konuşulmaya başlandı diyebiliriz. Bilindiği gibi Türkiye'de koronavirüsün ekonomiye olan etkilerinin azaltılmasına yönelik üç farklı başlıkta destekler sağlanmıştı. on yedi Nisan tarihi baz alınarak yedi bin iki yüz kırk dört sayılı kanunda değişiklikler yapıldı. Salgın nedeniyle faaliyetlerine ara verilen işletmelerin çalışanlarına yönelik kısa çalışma ödeneği verildi. Ücretsiz izne çıkarılan çalışanlar için ücretsiz izin ödemesi yapıldı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından birinci faz, ikinci faz ve üçüncü faz olmak üzere biner T L'lik ihtiyaç sahiplerine ödemeler gerçekleştirildi. Ücretsiz izin ödemelerinde on beş Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle günlük otuz dokuz T L üzerinden aylık bin yüz yetmiş yedi T L nakdi destek ücreti verildi. Ücretsiz izin ödemelerinde emekli olup da çalışan vatandaşlar için nakdi destek ücretinin yapılmaması emekli çalışanları mağdur ettiği görüşünü savunan Türkiye Emekliler Derneği bu konuda yeni bir açıklama yaptı. Emekli aylığı alan çalışanlar için aktif sigortalı değerlendirilmesi çalışmak zorunluluğundan olan emekliler için daha da ekonomik sıkıntılar çekmelerine neden olduğu ifade edildi arkadaşlar. Yani çalışan emeklilere ücretsiz izin desteği verilmedi. Türkiye Emekliler Derneği bunun verilmesini istiyor. Ayrıca koronavirüs döneminde emekliler için atılan adımlarda bir tanesi de en düşük emekli maaşının bin beş yüz T L'ye çıkartılması olmuştu arkadaşlar. Emeklilerin maaşlarında artışa sebep olacak olan yüzde dörtlük ek ödemelerin yüzde sekiz ve ona olarak çıkartılması da Emekliler Derneği tarafından talep ediliyor. Ek ödemelerin artması durumunda ise maaşlara en az üç yüz altmış T L'den başlayan artışlar yaşanacak arkadaşlar. Bu da çok güzel bir haber. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşecek. Ayrıca çalışan emekliler için ücretsiz izin desteği ödemesi de Türkiye Emekliler Derneği'nin gündemine aldığı bir konu. Umarız yakın zamanda bunun için daha kararlı adımlar atarlar arkadaşlar. Biz de kanalımızda bunu müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.